Herkese yeniden merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Luckenwalde'deyiz. Bir önceki videoyu izleyenler biliyorlardır. Aynı şekildeyim çünkü Nauen'den geldik buraya. Nauen'den geldik buraya ve hani hiç gitmemiş gibiyiz.
Evet.
Şuradaki televizyon kulesinden de anlayacağınız üzere sanki aynı gibi burası. Ama ilk izlenimlerimi söylemem gerekirse sevmedim burayı. Çok pis ve yani Almanya'da gördüğüm en pis yerlerden birisi yer olabilir. Böyle hiç böyle hani geldiğiniz zaman hissedersiniz ya. Bugüne kadar gezdiğimiz yerler arasında en az burayı sevmiş olabilirim şu andan. Şimdi biz Nauen'de yemek yemediğimiz için bir tık açız. O yüzden de bir restoran var. Böyle bulup da hoşumuza giden. Oraya bulacağız. Oraya gideceğiz şimdi. Ama genel olarak şöyle sokaklar. Ve nasıl desem, yani böyle bana hiç iyi hissettirmedi, bilmiyorum. Şimdi restorana doğru yürüyoruz. O Bahnhof'un olduğu yer insanda böyle bir şey yapıyor. Hani tuvalet bile o kadar pisti ki ve paralı tuvalet bu arada. Paralı tuvalet bile o kadar pisti ki. Yani böyle biraz bir tık önyargılı olmuş olabiliriz. Yani bu benimle de ilgili değil sadece. Mert de aynı şekilde çok pis olduğunu düşündü. Ama şu an için bakın sokaklar falan temiz yani bayağı. Ama o Bahnhof'un orası hiç ama hiç güven vermedi bana ve gerçekten çok pisti. <laughs> Daha ne kadar pis diyebilirim bilmiyorum. Bir 10 defa falan dedim galiba ama ses için de kusura bakmayın.
Buranın en iyi World Class restoranı.
Wow, buraya geldik şimdi. Ben her zamanki gibi gorgonzola makarna yiyeceğim. Bakın her yer boş. Şu anda sadece biz varız burada. Böyle bir normal ev kapısı gibi bir yerden giriyorsunuz ve dolanıp buraya geliyorsunuz. Çok tatlı bir yere benziyor şu an için ve kimse yok. Çok güzel bir şey bu. Yani çok güzel bir şey demekten kastım da şu. Siparişlerimiz hızlı gelecek.
Dedi.
<laughs> Süper. Bu arada burası normalde böyle full çekiyormuş. Daha yeni açıldıkları için ilk biz geldik.
Yeni açıldık derken saat olarak.
Yani yeni açtıklar saat olarak tabii. <laughs> Saat olarak çünkü yani burası galiba biraz da akşam böyle hareketlenen bir yer. Saat böyle 5-10 var çünkü. İlk müşterileri biziz bugün için. Böyle biraz söyledik ve Allah'ım buranın, bölgenin, evler de dahil en temiz tuvaletine geldik şükür. Yani hatta şöyle hani hafif sabun döktüm lavaboya. Hani evde yaparsınız ya böyle hani elinize böyle şey yaparsınız sonra da kurularsınız. Onu yaptım yani ilk defa bir restoranda o kadar temizdi.
Şimdi en sevdiğim makarnadan söyledik. Bu sefer Mert de aynısından söyledi. Yani günün ilk öğünü saat 5'te oldu ama değdi galiba. Güzel oldu. Gerçekten hani bizi uğraştırmadılar. Aynı şeyi söylediler diye kocaman bir tabakta geldi. Tam yani olması gereken makarna porsiyonu bu. Ve biz bunu en son nerede yedik?
Biz bunu en son <laughs> geçen sene yemiş olabiliriz. Bu kadar.
Ha. Evet, bunu en son geçen sene Pipasa'da yemişizdir. Potsdam'da, orası da mükemmel bir yerdir.
Aynen.
Ama biz bunu işte 2 hafta önceki gittiğimiz yerde Neuruppin. Yok. Neuruppin miydi orası Mert?
Neuruppin'de. Hı hı.
Evet, Neuruppin'de yemiştik ve bunun yarısı kadar gelmişti.
Yarısı mı? Çok iyimsersin.
4'te biri, <laughs> 3'te biri falan kadar gelmişti ve aynı fiyattı. Şimdi çıktık buradan. Bir anda sesim yankılandı gibi geldi. Sokaklar o kadar boş.
O kadar sessiz. Daha doğrusu.
Sessiz ama boş gibi de. <laughs> Şimdi buradan çıktık. Bayağı tatlı. Buranın da konumunu aşağıya bırakırım. Aşırı tatlı bir böyle bizce aileler. Makarna porsiyonu benim bugüne kadar Almanya'da yediğim en büyük porsiyondu. Yani şakasız <laughs> 250 gram falan yemiş olabiliriz. Ölüyorum yani şu an.
Kişi başı.
Kişi başı ve çok. Ya yarısında doydum. Ya ben makarna yerken doydum yarısında. Doymayacak bir insan yoktur yani özetle. Bir şey daha söyleyecektim burayla ilgili ya. Ne diyecektim unuttum.
Restoran akşam 4'te açılıyormuş.
Akşam üzeri 4 gibi falan açılıyormuş. Bunu bilerek gelin. Bir de pazar günleri tatil.
Pazartesi.
Pazartesi pardon. Pazartesi günleri tatil. Ama zaten burada şöyle bir şey var.
Pazartesi kimse zaten yemek yemeye gelmez muhtemelen, sanmıyorum.
Ya evet, büyük ihtimal kimse zaten gelmez dediği gibi ve pazartesi günü bizim oradaki pizzacılar da kapalı. Pazar günü o kadar çok iş yapıyorlar ki. Hani marketlerde tatil, sadece şipetler açık. O yüzden pazartesi günü tatil. Yani burası da kapalı. Onu da söylemiş olayım. Burada böyle değişik bir şey var, bilmiyorum. Şimdi biz Bahnhof'a doğru tekrar şuradan gelmiştik. Şuradan gelmiştik Bahnhof'un oradan. Tekrar bu tarafa gitmiştik. O İtalyan pizzası için. Şimdi şehrin bu tarafına gitmemiz gerekiyormuş. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Böyle az insan var zaten sokaklarda dediğim gibi. <laughs> Onun da dışında biz böyle otururken yemeğimiz bitti bitmedi gibi bir aradaydık. Böyle çok gürültülü bir şekilde konuşan iki kişi vardı. Ben de hani kafamı çevirdim gayet ihtiyar. Şöyle baktım, geri döndüm. Yanımızdan geçerken şey dediler bize, Guten Appetit. Hani afiyet olsun deyip geçtiler mesela. Bilmiyorum. <laughs> Yani sataşmak için mi söylediler <laughs> yoksa? Şimdi ben Adanalı olduğum için böyle şeyleri hep sataşmak olarak algılıyorum insanlarda ama Sonra hatırlıyorum Almanya'da <laughs> olduğumu. Ha, teşekkür ettik falan. Böyle bir şey de yaşandı. Yani hiç tanımadığı insana bile böyle afiyet olsun dediler yani, güzel bir şey ya. Hani yine de. Yani şu an itibariyle Bahnhof'u saymazsak eğer, ki bence çok önemli bir yerin Bahnhof'unun iyi ya da böyle güvenilir, temiz, yani insan huzuru kaçıracak bir yer olması çok çok önemli bence. O buradan bir rahat -4 puan alır. Ama onun dışında şu an için buraya puanım 6. Şimdi bir tane bir emlakçıya geldik. O kadar yani çok yukarıda. O yüzden gösteremiyorum ama bayağı uygun burada evler. Mesela en üstü şuradaki ev 100.000 euro. Sonra şunu göstereyim mesela, en yakın şu. Mesela 4 odalı. Bayağı kocaman bir yer ve 329.000 euro. Burası da aynı şekilde bayağı büyük. Ya burada fiyatlar gayet uygun. O kadar güzel şeyler var ki. Yani Kütahya porselen ya. Şu çok güzel. Yani bayıldım bunların hepsine. Yani şunlar peki? Keşke açık olsa da gitsem. Bayağıdır yürüyoruz sokaklarda. Çekmeye de çalıştım biraz size. Yani hiçbir şey yok burada. Bir tane dönerci var, bir tane pizzacı var. Bir tane böyle antika eşyaları satan bir yer var. Bayağı hani kocaman bir yer ama böyle bir kocamanlık yok. En büyük markete düşünün, onun 2 katı kadar. Sonra bir tane etçi vardı, bir tane pizzacı var. Kafe görmedim. Market de henüz görmedik ama bir tane Kaufland varmış. Oraya bakacağız bir. Yani genel olarak bir yokluk durumu var burada. Yani hep ev. Bir sürü ev ve hep insanları da çok böyle yürürken görmedik. Az önce arkamdan birkaç kişi geçti ama hep arabayla insanlar da. Böyle sokaklarda bir tek biz yürüyormuşuz gibi <laughs> geliyor. Yani burada genel olarak çok öyle burada yaşanır ya da burada gezilmesi gerekiyor, hani mutlaka gelinmesi gerekiyor bir yermiş gibi bana açıkçası gelmedi. Mesela Rathaus'u çok güzelmiş. Böyle cam mekan. Bayağı modern yapmışlar. Yani buranın en güzel yeri Rathaus olabilir. Evet, bir tane Nahkauf gördük. Oraya bir bakacağız. Şimdi büyüklüğü nasılmış. Evet, buradan giriyoruz. Arka taraftanmış giriş.
Evet, şimdi şöyle bir bakıyorum. Bayağı güzel bu arada. Ya zaten biliyorsunuzdur, Nahkauf Rewe'nin alt markası. O yüzden zaten yani ürünleri neredeyse aynı. Buraya özel ürünler yok ama ya buradaki meyve sebze bir tık daha uygun Rewe'den. Şöyle göstereyim. Buranın en renkli sokağı burası. An itibariyle şehrin meydanı burasıdır. Hatta şurada pazar da varmış ama tabii ki şu an saatlerimize bakalım hemen. 18.28 olduğu için burada kimse yok. Yani normal bu arada cumartesi günü saat 6.30'dan sonra kimsenin olmaması. Ama burası tatlıymış yani Neustrelitz havası var burada. Neubrandenburg'da da var. Neustrelitz'te de böyle uzun bir yer vardı. Yani burada böyle bir Neustrelitz ve Neubrandenburg videolarını izlediyseniz eğer orada böyle bir ince uzun bir meydan olduğunu görmüşsünüzdür belki. Oraya benziyor şu an. Ama yani burasıyla şehrin girişinin, o uzaklardaki işte geldiğimiz o sokakların, oradaki hiçbir şekilde dükkan falan olmayışının hiçbir alakası yok şu anda. Yani burası apayrı bir yer. Yani şu anda kapalı olduğu için tabii ki biraz yani ön yargılı şekilde davranıyor olabiliriz ama ya yine de burası sadece buranın en güzel yeriymiş gibi geldi bana.
Ya burayla ilgili şöyle bir şey var. Biz bugün buraya gelmeyecektik. Ama tam şu anda bulunduğumuz yere daha, daha erken bir saatte gelmeyi ben de tercih ederdim senin gibi. Ama yine de genel olarak şehir bana şey hissettirmedi. Yani bir meydan olması güzel. Fakat o özellikle tren istasyonun olduğu taraf buraya yakışmayan bir yer yani.
Evet. Bayağı huzursuz ediyor. Aynen, bayağı huzursuz ediyor insan. Çok pis, çok böyle huzursuz ediyor, güvende hissettirmiyor.
Ki genelde çok da öyle yüksek beklentilerle gitmiyoruz. Zaten buraları küçük şehirler.
Tabii.
Biz şu anda bu bilet için bu şekilde küçük yerleri geziyoruz.
Aynen. D bölgesi burası bu arada burası. Yani bizim gezdiğimiz her yer bugüne kadar 9 euroluk biletle Almanya geziyoruz diye video serimizin hepsi D bölgesi. Zaten normal bilet A, B, C'yi kapsıyor Berlin'de.
C'nin dışı desek daha doğru olabilir.
Evet, C'nin dışı.
D bölgesi değil. Ama yani C bölgesinin tabii belli bir alanı var. Bu yaklaşık Berlin'in tam merkezinden 30 kilometre falan uzak çap, yarı çapında uzaklığı içeriyor. Biz şu anda tahminimce 60-70 kilometre uzağındayız. Tam Berlin'in merkezinden.
Bayağı uzaktayız. Bu arada Hauptbahnhof'tan, Hauptbahnhof. Ben de bu kelimeyi söylerken çok zorlanıyorum. Hauptbahnhof'tan buraya ciddi mesafe geldik.
40 dakika, 42 dakika.
Yani 40 dakika geldik. Git git bitmedi ve bence öyle her yerde de durmadı tren bu arada.
Çoğu yerde pas geçti. 3-4 durakta falan durmuştur durduysa. Onun dışında hiçbir yerde durmadı ve bayağı yol geldik yani. Hatta bazı yerlerde insan yoktu. <laughs> Bayağı ve tarlalar falan vardı sadece. Yani burası hakkındaki izlenimlerimiz açıkçası bu şekilde. Bence hani bugüne kadar yaptığımız bütün videoları da kapsıyor söyleyeceğim şey. Yani en az beğendiğim yer burası olabilir. Hani gezmek için. Buraya hani böyle bir cumartesi öğleden sonra geldik ve haksızlık yapmışız gibi hissetmiyorum açıkçası kendime. Böyle açık da olsa sadece burası olduğu için böyle söylüyorum aslında. O yüzden en az burayı sevdim diyebilirim. Sen?
Eberswalde buradan daha kötüydü.
Eberswalde tam aklıma geçiyordu. Eberswalde de olabilir.
Çünkü orada hiçbir merkez kültürü yoktu.
<laughs> Eberswalde ya.
Burada bir cadde kültürü var. Yine bence burası gündüz bayağı hareketli olurdu. Biz ciddi anlamda şey bir saatte ya yavaş bir saatte geldik.
Ya öyle ama sen de o zaman şey demiştin, hatırlıyor musun? Eberswalde'de de çok fazla mağaza ve AVM var aslında, biz oralara da gitmedik. Biraz haksızlık mı ettik acaba demiştin. O yüzden ben orayı yine de bundan bir önceki yere koydum.
<laughs> Olabilir.
Sondan bir. <laughs> Yani o da tamamen emin olmadığım için. Şimdi burada ne olursa olsun biraz gördük. Ya sadece böyle tek bir yerin olması ve Bahnhof'un kötü olması dediğim gibi benim için eksi. Yani şimdilik buralar böyle dokusu, bakın görüyorsunuz böyle. Böyle evler. Böyle daha iyi. <laughs> Yani bizim o geçtiğimiz yerlerden çok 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 daha iyi. Şu anda bir tık daha olumluyum. Ama hala puanım maksimum 7. <laughs> Çıkamadı. Burada böyle tatlı bir tane oyun alanı var. Burada da şurada buranın Kaufland'ı var. Şöyle durayım.
Burada böyle Kaufland'ı var buranın. Bir de buraya bakacağız nasılmış. Evet, şimdi burası böyle Kaufland'ın olduğu yer. Yanında hemen Rossmann var. Kaufland'ın şurada bir de içecek marketi var. Şurada. Şurada Getränkemarkt'ı var. İçecek marketin ayrı olması güzel. Ve burada bir Diyarbakırlı kardeşimiz Dilan Grill House açmış. Evet, şimdi Luckenwalde'den çıkıyoruz ve
Evimize.
overall'da ne demem gerekiyor bilmiyorum. Evet, evimize gideceğiz. Overall, yani genel olarak ne demem gerekiyor açıkçası çok bilmiyorum. Puanımız 8 olarak, 7.5'tan 8 olarak belki güncelleyebilirim. O meydan güzeldi çünkü ama. <sighs> Şimdi koştuk, geldik ve koşarak geldiğimiz tren 15 dakika geç kalmış. <laughs> Ne yapalım artık, bekliyoruz şimdi. Ve bu videonun da sonuna geldik. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi hoşçakalın.